Alt tünel infosu.
Niye söylemediniz bana abi oğlum? Bak ben verdim sana infoyu ateş.
Alt tünel.
Ya kanka ben şu an oyunu neyle oynuyorum? Yani benim keşke nasıl oynadığımı görebilsem.
Lan çolak altında adam kör aman kör. Amına koyayım hala. Kanka çolağın oynayışı izledin mi?
Kanka hiç yemin ederim bir tane bile B göremedim. 1B oldu. Bak daha yeni 1B oldu kanka.
Batu hadi Batu.
1B mid, o da mid kanka. Tünel olabilir ama tünel bir tane daha.
Bak.
Long diye ses verdim amına koydum kiçonuna. <laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Duydun mu? Long.
Yeah. If we play like Kurdish, we will lose.
I'm top trading, why?
Let's do an echo.
Oh, Louis, Louis, Peter.